Kim bu adam Allah aşkına? Türkiye'de özel kuvvetler için çalışmış. Son görevinde Türk mafyasını çökertmiş. Ya bir yani. Kendi ekibi özel bir ülkten. Bütün sistemini nasıl yürütüyor bu adam? Sistem mi sistem de yok. Sadece beyni var. Bakıyorum Polat'a hayran olmaya başlamışsın. Sen Polat'ı öldürmek kolay mı zannediyorsun? Polat Elemler Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı. Radyo ile savaştı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe vurdu. Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Aloyu paketleyip bir şeyden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar? Bize yaptıkları az mı? Oturup yaz tutsunlar. Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş. Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor. Polat kim Allah aşkına? Cevabını bilmediğin soruları sorma Necmi. Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş. Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyor?